Merhaba sevgili arkadaşlar. YDT öncesi bilinmesi gereken kelimelerde bugün part 20'deyiz. Bayağı bir kelimelerimiz birikti artık. Eş anlamlarımız zaten çok daha fazla birikti. Bol bol tekrarlarınızı yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer bir kere sadece kelimeyi okuyup bırakırsanız kelimelerde ilerleme kaydedemezsiniz arkadaşlar. Sürekli olarak tekrar yapmamız gerekiyor ve kelimeleri bol bol reading parçalarıyla desteklememiz gerekiyor. Biliyorsunuz her zaman aynı hatırlatmayı yapıyorum zaten. Çünkü öğrendiğimiz kelimeleri cümle içerisinde mutlaka görmemiz gerekiyor ki okuduğunu anlamamız gelişsin. O yüzden de hani kelimeleri sadece bir kere tekrar edip lütfen bırakmayın. Bol bol tekrar tavsiye ediyorum. Hemen partımızın ilk kelimesiyle başlıyoruz arkadaşlar. Birinci kelimemiz thrive. Thrive gelişmek, büyümek demek arkadaşlar. Bitkilerin büyümesi için de kullanılıyor. Şirketin büyümesi için, ekonominin gelişmesi için de kullanılan bir kelimemiz. Örnek cümlemize bakalım. His business thrived in the years before the war. İşleri savaştan önceki yıllarda gelişti derken thrive kelimesini kullandık. Eş anlamlarına bakacak olursak da flourish, grow gibi büyümek, gelişmek anlamına gelen kelimeler, prosper ve advance dediğimizde de yine ilerlemek anlamına gelen kelimeleri thrive ile aynı şekilde kullanabiliyoruz sevgili arkadaşlar. İkinci kelimemiz revenue. Revenue gelir demek, kazanılan para anlamındaki gelir. Hemen örnek cümlemize bakalım. Government revenues fell dramatically dediğimizde hükümet gelirleri önemli ölçüde düştü derken revenue kullanabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Biraz daha büyük gelirler için, yani şirket gelirleri, işte hükümetin gelirleri gibi daha büyük çaplı gelirleri kullanırken aslında kullandığımız bir kelimemiz. Eş anlamlı olarak income var ama income'ı normal bir ailenin geliri olarak kullanabilirken revenue biraz daha böyle büyük çaplı gelirler için kullanabiliyoruz. Ama zaman zaman bizim sorularda birbirinin yerine de kullanılabiliyor. Eş anlamları dediğim gibi income olabilir, earnings olabilir, bir de profit, kar anlamına gelen kelimeyi de gelir olarak da kullanabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Üçüncü kelimemiz contain. Contain içermek demek arkadaşlar. İçinde barındırmak, tutmak anlamında kullandığımız bir kelimemiz. Hatta Türkçedeki container kelimesi İngilizce'deki container'dan gelmiştir. O yüzden örnek resmimde container resmi var. Akılda kalıcı olsun diye koydum. Barındırmak, içinde tutmak dedik. Örnek cümlelerimize bakalım. Birkaç farklı örnek getirdim. Try to avoid food which contain a lot of fat. İçerisinde yağ barındıran ya da içerisinde yağ bulunan yiyeceklerden kaçının derken içeren diye de çevirebilirdik bu arada. Yağ içeren yiyeceklerden kaçının derken contain'i kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. The cupboard contained all kinds of strange things dediğimizde de dolabın içerisinde bir sürü değişik şey vardı derken contain'i kullanabiliyoruz. O da dolabın içinde barındırmak anlamında kullanabiliriz.
İkinci bir örneğim daha var. Sayfaya sığmadığı için onu sinonimlerle birlikte verdim. She could no longer contain her anger and started yelling at him dediğimizde de artık sinirini içinde tutamadı ve ona bağırmaya başladı derken duygusal anlamdaki içte tutmak için de contain'i yine kullanabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen eş anlamlarına bakacak olursak da consist of, involve ve comprise kelimelerini içermek anlamında kullanıyorum. Ama son gösterdiğim örnekteki sinirini içinde tutmak anlamında genelde contain'i kullanıyoruz. Diğer içermek anlamına gelen kelimeler daha somut anlamıyla kullanılan eş anlamları sevgili arkadaşlar. Dördüncü kelimemiz penetrate. Penetrate nüfuz etmek, içine girmek, sızmak anlamında kullanılan bir kelimemiz. İşte ışığın içeriye sızması olabilir veya bir işin belli bir piyasaya girmesi, sızması anlamında kullanılabilir. Gizlice sızmak anlamında olabilir. Genelde tornavida veya matkap gibi eşyalarda kullanılan bir ifadedir. Örnek cümlem de onlara benziyor zaten. The drill isn't sharp enough to penetrate into the rock dediğimiz zaman matkap işte kayanın, taşın içine girecek kadar sivri değildi derken penetrate'i kullanmışız. The company is beginning to penetrate Asian markets dediğimizde de yine Asya marketine girmeye başladı şirket derken penetrate'i kullanabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Eş anlamlarına bakacak olursak da enter, get in ve go through kelimelerini girmek anlamındaki diğer kelimeleri penetrate gibi kullanabiliriz. Beşinci kelimemiz temporary. Temporary arkadaşlar geçici, kalıcı olmayan anlamında kullanılıyor. Hatta aynı kelimenin zarf halini sınav sorularını çok fazla görüyoruz biz. İkisi için de birer örneğim var. Hemen ilk örneğime bakıyorum. The ceasefire will only provide the temporary solution to the crisis dediğimizde bu ateşkes krize sadece geçici bir çözüm sunacaktır derken temporary'yi kullanmışız. İkinci örneğimde de the player was temporarily suspended from the tournament dediğimizde oyuncu turnuvadan kısa süreliğine geçici olarak çıkarıldı derken temporarily kullanabiliyoruz sevgili arkadaşlar. İki türlü de sorularda çıktığı için zarf halinde örnek olarak bıraktım buraya. Eş anlamlarına bakacak olursak da provisional ve interim kelimelerini yine geçici anlamıyla da kullanabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, part 20'mizin kelimeleri bu şekildeydi. Kelimeleri bol bol tekrarını tavsiye ediyorum ve mutlaka reading parçalarıyla desteklemeyi unutmayalım. Diğer videolarımız için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra kelimeler biriktikçe daha fazla soru çözüm videolarıyla karşınızda olacağız.